Evet, Ahmet selam aleyküm. Ne yaptın bugün?
Abi şimdi sen...
Biraz önce bir şey gösteriyorum. Ben karşıdayım.
Evet abi. Bu Segment rapalı çıkarttım abi.
Rapala. İyi.
Evet, iki bin liraya yakın bir piyasası var arabanın. Bu Volkswagen.
İyi, kolay gelsin, rast gelsin.
üç dört kilo da kurşun çıktı abi.
İyi.
Yeter. Şimdilik dört beş tane geliyor.
İyi, gelsin bakalım, görelim. Maşallah, maşallah, maşallah. Rapalamız burada. Kurşunlarımız burada. Ahmet kolay gelsin, rast gelsin. Hayırlı günler. Unkapanı Köprüsü yine kalabalık. Galata Köprüsü'nden daha çok kalabalık diyebiliriz. Çünkü bayağı dolup boşalıyor sürekli. Ama Galata Köprüsü buradan biraz daha iyi. Çünkü burası rüzgar, fırtına bol burada. Ahmet'in yanına gidiyoruz. Bakalım Ahmet ne yapmış bugün.